Kimsin sen?
Ben ölümüm.
Benim için mi geldin?
Uzun zamandır senin yanındaydım.
Biliyorum bunu.
Hazır mısın?
Bedenim korkuyor. Ben değil. Bir dakika dur.
Hep öyle dersiniz. Ama ben süre tanımam.
Satranç oynuyorsun değil mi?
Nasıl bildin?
Nasıl mı? Resimlerden ve dinlediğim şarkılardan.
Evet, aslında usta bir oyuncuyumdur.
Ama yine de benden iyi olamazsın.
Benimle neden satranç oynayacaksın?
O benim meselem. Sana karşı koyabildiğim sürece canımı almayacaksın. Yenersem peşimi bırakacaksın.
Endişelisin. Ne saklıyorsun?
Hiçbir şey gözünden kaçmıyor.
Hiçbir şey kaçmaz. Kimse kaçmaz.
Evet, endişeliyim.
Korkuyorsun.
Taşların yerini unuttum.
Ama ben unutmadım. Kolay kurtulamayacaksın. Çok ilginç.
Nedir o?
Sonraki hamlede matsın.
Doğru.
Verdiğim süre işine yaradı mı?
Evet, yaradı.
Sevindim. Şimdi gidiyorum. Bir dahaki karşılaşmamızda sen ve dostlarının zamanı dolacak.
Sen de sırrını söyleyecek misin?
Benim